Etsy'de eğer ürününü böyle sunuyorsan Etsy seni asla görmeyecek. İlk izlenim beyinde 2 saniyede oluşur. Bembeyaz bir fon, net bir ışık. Hazır mısın? Ürün bir ofiste ise alıcının zihninde yerine oturur. Sen sadece satmıyorsun, ortam kuruyorsun. Aynı ürün ama şimdi de bir hediye. İnsanlar duyguyla satın alır. Ürün kullanılmalı, göster ki hayal kurabilsinler. Dokunamadığına güvenemez insan. İlham arayanlara aynı zamanda ilham ver. Ürün bir obje ise atmosfer onu anlatacaktır. Kendini alıcının yerine koy. O bunu hayatında nerede kullanacak? İşte cevabım burada. Ben bu görselleri yapay zeka ile yaptım. Sen de ürününü doğru göstermek istiyorsan önce onu doğru anlatmalısın. Unutma, Etsy'de başarı sadece ürün değil, sunumla başlar. Kendine çok iyi bak.